Cebimin ağzı dardır. İçinde neler vardır. Sabreyle Ahmet Emin. İftara baklava börek vardır.
Ezanlar hep okundu, sahurlar lokumdu. Aç karnına çok yedim, bana biraz dokundu.
Bu aya hürmet gerek. Nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakka ibadet gerek.
Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. Ağa benim güzel ağalarım, Ramazan bayramınız mübarek ola.
Göz aydın hepimize, mübarek günler üzerimize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Sayılı gün tez geçer, kazanır cömert eller. Sadaka ver, yardım et, umut dolsun yürekler.
Göz aydın hepimize, mübarek mübarek günlerle bize. on bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Ezanlar hep okundu, iftarlığım lokumdu. Aç karnıma çok yedim, bana biraz dokundu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki:
Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
İnsanın başına bir şey geldi mi oruç tutsun. Oruç sabrın, sabır da imanın yarısıdır.
Ramazan ayı, ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtulmadır.
Cennet her yıl Ramazan ayının gelişiyle süslenip zinetlendirilir.
Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek eyle, bizi Ramazan'a ulaştır.
Cennetin Reyyan adlı kapısı vardır. O kapıdan ancak oruçlu olanlar geçer.
Ramazan ayı öyle bir aydır ki başı rahmet,
Ortası mağfiret, sonu ise cehennem ateşinden kurtarır.
Oruç sabrın yarısıdır. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı ise oruçtur.
Kadir Gecesi'nin kim sevabına inanıp onu kazanmak ümidiyle ihya ederse geçmiş günahları affedilir.
Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtulmadır.
Korkunuz, beş vakit namazınızı kılınız, orucunuzu tutunuz, malınızı zekatını veriniz, yöneticilerine itaat ediniz, Rabbinizin cennetine girersiniz.